Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beyaza değmeden robota ulaşacağım. Ee, hayaletlere de değmemem lazım. Beyaz olan bir insana da değmemem lazım. Şuradan atlayalım. Tamam. Hayaletlere değmemem lazım. Zaten hayaletler benden kaçıyor. Hmm. Şimdi düşünüyorum. Denize atlamam lazım. Burada da beyazlıklar varmış ama kaçarım, bir şey olmaz. Küçüklere bile değmeyeceğim. Arkadaşlar bu kahverengi gibi beyaza hiç benzemiyor. Bakın beyaz dediği, dediğimiz bu olur. Yani şu şu an yanımdaki. Burada da dişlerine değmeden gitmem lazım. İyi, şu kıza değmeden. Hmm. Hop. Tamam. Tamam. Şuradaki çizgilere de değmemem lazım. Robota above. Az kalsın biraz daha gelseydim şuram, şurayı diyecek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizlere görüşürüz. Bay bay.